Sevgili Yay, bugünkü yeni ay özellikle öz, disiplin ve kişisel gelişimle ilgili hedeflerini takip etme konusunu tutkunu artırıyor. Mali ve mahrem konular ön planda ve bazı zorluklar ya da engeller söz konusu olsa da kontrolü eline alma eğilimi yükseliyor. Şimdi yeni bir sayfa açma zamanı. Önümüzdeki hafta boyunca iç dünyanı yeni ve anlamlı şekillerde görebilme şansın var. Eğer kendini başkalarına fazla bağımlı hissediyorsan ya da tam tersi yardım istemeyecek kadar gururluysan bunu şimdi daha net görebilir ve değişiklik yapmak isteyebilirsin. Mahremiyet ve derin paylaşımlar artıyor. Finansal destek, borçlar ya da sorumluluklar gibi konular gündeme gelebilir ve yeni bir başlangıç yapmak için bu konularda kontrolü ele alman gerekebilir. Aynı zamanda kötü alışkanlıkları bırakmak ya da yüklerinden kurtulmak için de iyi bir dönem olabilir. Günün ilerleyen saatlerinde zihnin sıradanlıktan uzaklaşmak isteyebilir. İş yöntemleri ya da sağlık konularında güçlü bir sezgiye sahipsin. Günlük rutinlerin, iş ortamın ya da sağlıkla ilgili uğraşların aracılığıyla şaşırtıcı bir bağlantı ya da dostluk doğabilir.